Aksettirme konusunun karşısına dikilmeli. Herkes imkanlarını birleştirerek belki de algı yönetim fonunu.
Onu söyleyeceğim Şeref Bey. Şimdi ya bu çok ciddi bir maddi külfet aslında.
Evet.
Yani lobi faaliyeti. Bunun için çok birçok kuruluşla anlaşmalar yapıyorsunuz. Ama bu artık bizim için elzem. Öyle anlaşılıyor. Çünkü yabancı medyanın hakikaten bu meseleyi anlamadığını ya da anlamak istemediğini görüyoruz. Yani ben bir gazeteci olarak okuduğum zaman inanamıyorum. Gazetecilerle konuştuğum zaman ya algılamıyorlar meseleyi, anlayamıyorlar ya da gerçekten tek taraflı bakıyorlar. Dolayısıyla bu algıyı değiştirmek çok ciddi bir maddi külfet de aynı zamanda.
Şimdi bununla ilgili bir çağrı yaptık.
Onun için de iş adamlarının devreye girmesi lazım.
Bununla ilgili çağrı, eğer yurt dışında böyle bir algı varsa Türkiye'de çok altın şirketlerin kurumsal iletişimcileri var. En yetkin insanlar bunlar. Bunu kamu yapamaz. Bunlar yapar. Bunları devletle bir araya getirip bizim söylemlerimizi ve bir algı yönetim fonu kurulup çağrısı yaptım. Şu ana kadar 20 milyon dolarlık bir katkıya hazır olan insanlar söylediler.
Çok güzel.
Şimdi bunun gerekli olan mesajları üretmek, bunları bir sayfada üretmek, herkesin kendi network'üne, kendi iş ortaklarına, yurt dışındaki müşterilerine ve baskı gruplarına yönelik lobi şirketleriyle anlaşmak ve bununla ilgili olarak neden dikkat ettiniz mi Amerika Kongresi'nde, Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye aleyhine niye bu kadar kolay karar çıkıyor?
Evet.
Evet.
Çünkü bir baskı grubumuz, lobimiz yok.
Lobi faaliyetleri var.
Şimdi bunu daha önce yapmalıydık. Daha önce yapılacak çok şey vardı. Savunma sanayine yeni başladık, şükür ki başladık. 90'larda başlasaydık daha iyiydi.
Ama şöyle bir şey de yok mu? Yaptığımız zaman da lobi faaliyetlerinde içinden FETÖ'cüler çıktı. <laughs> Belki de o lobi faaliyetlerini bizim adımıza yapan kişiler FETÖ'cüydü zaten. Yani öyle de bir sıkıntı var bir taraftan.
Şimdi bunların bilinciyle herhalde artık başka bir şeyden söz ediyoruz.
Evet.
Başlarsak, bakın Hazreti Nuh gemilerini yağmurlar başlamadan çok önce inşa etmişti. Biz bayram temizliğini bayram gününe bırakmayı gafletini gördü. Millet de dedi ki bu yapmayın, biz yanlış yapıyoruz. Ne yapalım? Bir araya gelelim dedik. Siyasi kimliklerimizi, rozetlerimizi bıraktık. Şimdi az önceki fotoğrafta bir araya geldik. Söylemler Türk bayrağında eşitlendi.
Evet.
Şimdi bunun altında herkes bir ödevle gidiyor. Benim medya olarak yapacağım bir algı temizliği, algı hasarını düzeltme, başkasının, bir sanayicinin başkadır, bir tüccarın, bir bürokratın başkadır. Şimdi bana göre bir iş bölümüne doğru gidiyor Türkiye. Çarşamba dedi Cumhurbaşkanımız. Çarşamba günü gene ekranlarda yorgun olacağız ama Perşembe günü biz günün ışıklarıyla, ilk ışıklarıyla beraber bu insan, 79 milyon insan bir iş bölümüne uyanıyor.
Evet.
İş bölümü nedir? Dört tarafı sorunlarla çevrili bu coğrafyada biz bu kadar belalar başımıza geliyorsa ikinci dalgaya çok daha bilinçli hazırlanmak zorunda olduğumuzu hayat bize en pahalı faturadan öğretmiş.
Yani o zaman buyurun Avni Bey.
Estağfurullah. Yani şimdi az önce siz dediniz ki yani Batı bizi anlamak istemiyor veya anlamıyor, anlamak istemiyor dediniz. Elbette burada anlamak istememelerinin payı var. Ama şurasını da unutmayalım.
Senelerce biz anlamamışız ki böyle bir şey hazırlandığını.
<laughs> O da doğru. O da doğru.
Yani şimdi bizim anlayamadığımız, kendimizi hazırlayamadığımız bir şeyi aradan 10 gün geçince Amerikalı'nın, Avrupalı'nın kavrayı vermesine bekliyoruz ve anlamadıkları vakit çok bozuluyoruz, yani çok kızıyoruz.
Evet, elbette. Yani en yakınımızdaki şeyleri, siyasiler özellikle. Evet.
Oysa bizim önümüzde işte az önce Şeref'in de dediği gibi biz mesela çok sağlam deliller çıkaracağız insanların karşısına. Öyle deliller bulacaklar, öyle tanıklıklar dinleyecekler ki ha eğer buna arka çıkmak teröre arka çıkmaktır diyecekler. Bu Türkiye ile de bir alakası yok. Hiçbir devlet sicilinde bir darbecinin destekçisi olmak, öyle bir fotoğraf vermek istemez. Onun için yani Türkiye'de biz yılmadan meramımızı anlatmaya çalışmalıyız. Kızmak, öfkelenmek, canım delil mesela bizden öyle çıkıyor. Ya delile ne hacet yani işte meydanda. Canım meydanda bize göre meydanda ama dışarıya göre hiç de meydanda değil yani.
Onlar kağıt üzerindeyiz.
Ya o belge olarak görmek istiyor.
Tabii.
Onun için yılmamalıyız. O dille, onun anladığı dille, Batı'nın anladığı dille anlatmaya çalışmalıyız diye ben düşünüyorum. Onun için bizim mesela bu fotoğrafa çok şu bakımdan da medya açısından bizler de gazeteciyiz. Medya açısından şu manada önemli. Buradaki bir kardeşlik fotoğrafı, birliktelik fotoğrafı. Bu birlikteliğe ters düşecek bir dili siyaset artık kullanmayacak. Burası belli.
Evet.
Yani o sert dili, o kırıcı dili kullanmayacak.
Evet.
O belli, o anlayış.
Öyle anlaşılıyor.
Aynı şeyi yayın anlayışını veya işte editörlük anlayışını herhalde medyada benimsemeli diye düşünüyorum.
Siyasetin arkasından geleceğini tahmin ediyorum bu meselede.
Evet.
Aslında her ikisi de birbirini besliyor. Hem medya hem siyaset.
Tabii yani öyle.
Dolayısıyla da o aynı düzlemde buluşacağını tahmin ediyorum. Bu arada az önce zannediyorum arkadaşlarım uyardı. Cumhurbaşkanı'nın helikopteri kalktı. Evet, şu galiba değil mi arkadaşlar? Şu anda ekranlarda gördüğümüz.
Evet.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın helikopteri şu anda havalandı ve alandan ayrılıyor. Bu arada helikopteri izlerken ben şunu söyleyeyim. Şeref Oğuz ve Avni Özgürel'le devam edeceğiz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediklerini bir kez daha dinlememiz gerekiyor ve arkadaşlarımız o konuşmaya hazırdılar. Dinleyelim, sonra sohbetimize devam edeceğiz kaldığımız yerden.
O gece adeta ölümü öldürerek sokakları, meydanları dolduran Milyonlarca vatandaşımız içinden şehitlik ve gazilik şerefine nail olanlar isimlerini tarihe altın harflerle yazdırdılar. 15 Temmuz dostlarımıza bu ülkenin sadece siyasi, ekonomik, diplomatik saldırılara değil, aynı zamanda askeri sabotajlara karşı da güçlü olduğunu, yıkılmayacağını, rayından çıkmayacağını göstermiştir. Aynı gece Türkiye'nin yerle yeksan olması için ellerini ovuşturarak bekleyen düşmanlarımız ise ertesi güne bundan sonra işlerinin çok daha zor olduğunu görmenin kahrıyla uyandılar. Bu geleceğe yönelik adeta vatanımıza sahip çıkmanın ilanı ve ispatıdır. Bu manzara 1000 yıllık vatanımızın tek bir taşına dahi göz dikenlerin ödemeyi göze alacakları bedelin ilanı ve ispatıdır. Bu manzara birliğin, beraberliğin, kardeşliğin sadece temenni, sadece slogan değil, gerektiğinde bir hakikat olarak ortaya konabileceğinin, kuvveten fiile geçebileceğinin ilanı ve ispatıdır. Kardeşlerim, bütün bunlarla beraber yolumuza dayanışma içerisinde geçeceğiz. Ete kemiğe bürüneceğiz, mütevazi olacağız. Birbirimizi makam mevki için değil, para pul için değil, sadece Allah için seveceğiz. Ey millet, sen esaret ve zillet kabul eder misin? Kabul eder misin? Mesele bu. Bu millete evet kimse bu esareti asla getiremeyecektir. Siyasi partilerimizin genel başkanları burada. Sizin zaten talebinizi biliyorlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin olduğuna göre, sizler de idam talebinde bulunduğunuza göre bunun kararını verecek olan merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Meclisimiz böyle bir kararı verdikten sonra atılacak adım bellidir. Onamaksa meclisten gelen böyle bir kararı ben peşinen ifade ediyorum, onarım. Bu FETÖ birçok sinsilikleri hesap etti de bir şeyi hesap edemedi. Neydi o? O da bu millete hesap edemedi. Bu milletin imanını, bu milletin inancını, bu milletin dirayetini o hiç hesaba katmadı. O hesabı yapamayanlar. Yalnız bu akşam buradan bir hitabım var. Hükümet askeri liselerin kapatılmasına yönelik bir açıklama yaptı. Bazı eski askerler bunun yanlış olduğunu söylediler. Şimdi ben de onlara buradan sesleniyorum. Diyorum ki işte oradan yetiştirilmiş olan o tek tip FETÖ'cüler işte bu olayı yaptılar. Biliyoruz ki bu oyun, bu senaryo onların boylarını çok aşar. Elbette bu örgütü tüm mensuplarıyla ortaya çıkarmak ve hukuk dairesinde imha etmek mecburiyetindeyiz. Ama sadece bununla yetinirsek devlet ve millet olarak bünyemizi benzer virüslere karşı yine savunma noktasında zayıf bırakmış oluruz. Silahlı kuvvetlerimizden yargımıza, polis teşkilatımızdan istihbarat kuruluşlarımıza, okullarımızdan hastanelerimize kadar her yere sızabilen ihanet şebekelerine karşı kendimizi güçlendirmeliyiz. Bu ihanet şebekesinin adı PKK'da olsa, FETÖ'de olsa, DAEŞ'te olsa, başka örgütte olsa fark etmez. Örgütlerin isimleri değişebilir, kadroları değişebilir, söylemleri değişebilir. Ama hepsinin de Türk milletinin, Türk devletinin düşmanları olduğu gerçeği asla değişmez. Yani bu girişim aynı zamanda bir terör eylemidir. Tüm bu özelliklerinin yanı sıra 15 Temmuz ülkesine ve milletine ihanet eden bir silahlı güç eliyle ülkemizi işgal girişimidir. Şayet darbe başarılı olsaydı 1000 yıldır bizim olan bu coğrafyanın kimlere, değerli kardeşlerim, altın tepsi içinde sunulacağını hepimiz gayet iyi biliyoruz.
Başbakan Erdoğan'ın Getirdik. 5 milyon kişinin toplandığı Yeni Kapı'daydık. Şu anda yavaş yavaş artık boşalmaya başladı burası. Ve aslında dolmasından daha çabuk boşalıyor. Bugün gerçekten çok büyük bir kalabalık vardı. Buraya gelişte bir hayli zorlandık. Ben iki çevik kuvvet polisi arkadaşımı bir kez daha anmak istiyorum. Arif ve Abdullah çok yardımcı oldular bana, sağ olsunlar. Gerçekten dışarıda inanılmaz bir kalabalık vardı.
Ben 9'da geldim.
Evet.
Bir saatte girebildim içeri.
Biz işte akşam saatine kaldık.
Sonra terden su olduk.
Ya
Evet.
Terden su olduk.
soyunduk, bizim arkadaşlar bizi.
Ama şu var, torunlarımıza, sen çok gençsin,
Aha.
Evet.
<laughs> İnşallah.
çocuklarına anlatacak çok güzel öykümüz var artık.
Yani mahşeri kalabalık.
Evet. Ve fotoğraflarımız var.
Evet. Ve fotoğraflarımız var.
Evet, çok güzel.
Ben oradaydım. Bu çok önemli.
Mahşeri kalabalık sözünü ben bugün gerçekten anladım.
Maşeri, evet.
Gerçekten tam da böyle.
Yani gömlekleri çıkarmış vaziyette filan.
Evet.
Çünkü sırılsıklam.
Mesela şu ana kadar gelen bir olay haberi de yok. Dolayısıyla bu aslında ne kadar hoşgörülü bugün birbirimize karşı olduğumuzun da bir göstergesi. Çünkü bu kadar büyük bir kalabalıkta asayişi sağlamak da gerçekten zor.
Yani buraya rıhtıma yanaşan gemilerin geri çevrildiğini, değil mi?
Evet, çoğu geri döndü.
Yani içeride
Bazıları zaten içeri giremediği için geri dönenler vardı.
Şimdi bugün
Biz geri dönenlerin izdihamından içeri giremedik zaten, öyle bir durum var.
içeri girmenin sıkıntısından bahsediyoruz ama söylendik hatta bu kadar ter, bu kadar şey, ama bir de öbürünü düşün.
Hı-hı.
Buradaki güvenlik zaafının yarımı olmaz.
Tabii.
Yarım güvenlik olmaz. Tam güvenlik sağlamak. Bugün bir yapı itibariyle burada bir olay gerçekleşmediyse bu da aslında zaferin sunumunun, fotoğrafın lekesiz bir fotoğraf vermenin de gerekçesini oluşturdu.
Aynen öyle. Hem emniyete hem halkımıza bir kez daha teşekkür etmemiz gerekiyor o hoşgörüyü
Evet, teşekkür ettim.
kesinlikle öyle.
Evet.
gösterdikleri için.
Kesinlikle öyle.
Şimdi konuşmalara dönelim. Hani sizinle biraz önce konuşuyorduk mermi finansörleri meselesi.
Evet.
Şimdi dünyada bir savaş makinesi var. O artık ortada. Dünyanın çeşitli yerlerinde savaş çıkıyor ve o savaşları kimlerin çıkardığı aslında belli değil. Ve bu aslında o savaş makinesinin içine yanıyor. Muhtemelen bunların başında savaş baronları var. Hep bu üst akıl dediğimiz meselenin aslında belki de alt kolları bunlar. Birileri bu işlerden para kazanıyorlar insanların hayatları üzerinden. FETÖ'nün sonuç olarak üzerindeki bir üst akıldan da hep bahsettik. Hani bunu direkt olarak şudur budur diyemiyoruz ama benim anladığım şu: üst akıl dediğimiz mesele, bu küresel güçler dediğimiz mesele aslında dünyadaki bütün sistemleri bazen kullanıyor, sonra atıyor, diğerini çıkarıyor, yerine bir tanesi. Hani hangisi işine yararsa o an o sistemi kullanıp onu tekrar atıyor. Ama hani bu işin başında bir tek kişi var diyebiliyor muyuz? Bu mermi finansörü dediğimiz şey nedir?
Şimdi DAEŞ örgütünü bana göre çok uluslu bir şirket olarak tanımlayabilirsiniz.
Hı hı.
Savaş makinesinin bir mutlaka oturduğu bir yapı olmalı ve finansı olması lazım, organları olması lazım.
Mutlaka.
Ve mesela PKK gibi bizim başımızın belası olan, belki onların çözüm ortağı yapılar. Bunlar sipariş alıyorlar dediğiniz gibi üst akıl itibariyle. Bundan 5 yıl önce FETÖ'nün bulunduğu ülkede olan dünyanın en büyük silah üreticilerinden birinin CEO'sunun lafını buraya getireceğim. Diyordu ki önümüzdeki 3 yıl içerisinde eğer savaş çıkmazsa Orta Doğu'da, ki en fazla müşterimiz orası, ne yazık ki çalışanlarımızdan 3500 kişiyi kapıya koymak zorunda kalacağız. Şimdi bu çok enteresan bir ifade, korkunç bir ifade. Şimdi burada parayla da ilişkili, o dediğiniz gibi başkalarının adına iş alan, onları yapan o savaş makinesi itibariyle geldiğin zaman bugün halkına sıkılan bombanın arkasında bir ekonomi var. Bir 200-300 bin dolarlık bir füzeden söz ediyoruz. Eğer arkasında bunun bir finans yoksa onu nasıl sıkacaksınız? Her sıkılan merminin öbür tarafta 20-30 dolarlık bir maliyeti var. O zaman Cumhurbaşkanı'nın 2 gün önce söylediği kurşunun atan kadar onun finansörlerine de ulaşmalıyız noktası bana göre bunun yumuşak karnıdır ve belki de en fazla zaman alacak tarafıdır. Çünkü biz 12 Eylül'ün generali Kenan Evren'i er general dedik, itibarsızlaştırdık, cezalandırdık. Diğerlerini de aynı şekilde. Fakat biz sivil generallere, finansın baronlarına, mermi finansörlerine hala ulaşmış değiliz. Orası bir gri alan. Ancak şu anda bir şansımız var. O da şu, Cumhurbaşkanı'nın söylediği bunların mutlaka bulunurken kanaatle yola değil bilgiyle yola çıkmamız gereken bir şansımız var. O da şu, para arkasında iz bırakır. Tıpkı merminin iz bıraktığı gibi. Transaction'lar, yani alışverişler, ilişkiler arkalarında muazzam bir iz bırakır. Çünkü artık ekonomi dijital hale gelmiş ve arkalarında böyle elektronik izler bırakıyor. Şimdi devletimiz bununla ilgili olarak big data dedikleri verileri toplayıp bunun içerisinde data mining, data madenciliğiyle vicdan ve akıl penceresinden zeki insanlarıyla beraber bu izleri sürüp gerçekten o kurşunu finanse eden insanlara ulaşıp ve onları cezalandırıp en ağır şekilde. Çünkü eğer siz onları cezalandırmazsanız onlar gene o tür Türkiye'ye yönelecek olan tehditleri finanse etmeye devam edecekler.
Tamam. Türkiye'deki uzantılarını bulduk ve gereken cezalara çarptırdık. Peki dünya ölçeğinde asıl bunu nasıl yapacağız? Çünkü belki asıl sorun orada.
Biz bugün sadece ordumuz, bakın eğer biz savunma sanayimiz olmasaydı şu anda 5-10 milyar dolara doğru yürüyen, siz PKK ile savaşta başarılı olabilir miydik? Bu darbe böyle atlatılabilir miydi? Orduyu bir taraftan haydutlardan temizlerken, üniforma haydutlardan temizlerken diğer taraftan güçlendirmek zorundayız. Bu sizin caydırılıcınızı artırıyor. Bir. İkincisi, ekonominizi sürekli buduyoruz. Sadece bu kalkışma büyümemizden yarım puan çaldı. 4,5 bekliyorduk, çaldı. Bunun bir maddi karşılığı var. 17-25 Aralık operasyonları.
Gezi gerginliği. Tamam, yıkılmadık, ayaktayız ama ekonomi sürekli olarak çalınıyor. Unutmayın ki bu ekonomi %8,5 büyümeyi gördü. 8,8 büyümeyi gördü 2012'de. Daha sonra iç ve dış haydutlar, algı yöneticileri, kırılgan beşli, şu bu bildiğimiz sebeplerden bir yerde tutulmaya, hatta mega projeler üzerinden frenlenmeye çalışıyorduk. Şimdi belki de bu anlamda sanayici kendi üzerine düşeni, üretimi yeniden keşfetmek zorunda. Halk verimini artırmak zorunda. Siz ekonominizi güçlendirdiğiniz zaman arkasında silahlı kuvvetleriniz güçleniyor. Kamuoyu baskıları oluşturuyorsunuz ve